Arkadaşlar iki bin yirmi dört yılıyla ilgili bu soruların hepsi tarih bölümünde gelecek diye bir şey yok. Güncelde de gelebilir. Anayasa yani vatandaşlık kısmında da gelebilir. Tarih kısmında da gelebilir. Aynı zamanda arkadaşlar sadece K P S S'de değil, engelli kamu personeli seçme sınavında da gelebilir. L Y S'de de gelebilir. T Y T ve A Y T'de de gelebilir. Arkadaşlar liselere giriş sınavında sekizinci sınıflarla aynı ortak konuları işliyorsunuz. Üniversite sınavında da aynı konular var. K P S S'de de aynı konular var. Bununla beraber iki bin yirmi dört yılı, evet yüzüncü yıl bizim için çok önemli ama iki bin yirmi üç yılının, yani iki yılda bir yapılan sınavlarda iki bin yirmi üç yılının soruları sorulmadı. Yani sizlere böyle bir soru sorma fırsatı bulamadılar. Dolayısıyla Cumhuriyet'in yüzüncü yılıyla ilgili araştırma yapmak, Alper Gezeravcı ile ilgili araştırma yapmak, sadece Alper Gezeravcı değil bakınız. Eğer uzay söz konusu olduysa Lagari'yi de sorabilir, Hazarfen Ahmet Çelebi'yi de sorabilir. Bu konuda da güncel hususlara dikkat edin. Ben zaten kanalımın topluluk kısmında olabildiğince hem vatandaşlık sorularına yer veriyorum hem de arkadaşlar güncel bilgilerden önemli gördüğüm noktaları, aynı zamanda hangi siteleri takip etmeniz gerektiğini devlet resmi siteler olarak bunları veriyorum. P D F konusunda söylediklerimi zaten başında söylemiştim. Bazı noktaları çok hızlı geçeceğim. Bazı noktaların da üzerinde daha çok duracağım. Şimdi arkadaşlar iki bin yirmi dört yılının başından itibaren başlamak istedim ve arada birçok şey var. Tabii ki de çok fazla kronolojik olay var. Her günü boş geçmiyor ülkenin. Lakin ben önemli gördüğüm hususları anlatmak istedim. iki Ocak bin dokuz yüz yirmi dört tarihinden başlayalım. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde hafta tatili hakkında kanun kabul edildi. Arkadaşlar o güne değil hafta tatili zorunluluğu yoktu biliyorsunuz. E, şeriat, İslamiyet, teokrasi yönetiminde olan Osmanlı'da Cuma günlerinin bir önemi söz konusuydu. Türkiye Cumhuriyeti Avrupa ile ticaret yapmaya başlıyor biliyorsunuz. Metre, mezura uzunluklarımız değişiyor. Tatil günümüzde bu nedenle değiştiriyoruz. Mesela onlar hafta sonu çalışmıyor. Biz hafta sonu çalışıyoruz. Bu dönemde ticarette aksaklıklar oluyor. Yorumlarını bu şekilde yapabilirsiniz. Yorum eğer isterse soruda tatili hakkında kanun kabul edildi. O güne, o güne değil hafta tatili zorunluluğu yoktu deyip geçiyorum. yirmi sekiz Ocak bin dokuz yüz yirmi dört tarihinde Türkiye Avusturya Dostluk, Ticaret ve İkamet Anlaşmaları imzalandı. İstanbul'da imzalanan bir anlaşmadır İstanbul Anlaşması.
Devam edelim. Çok üzerinde durmuyorum. Bazı yerlere sadece kulağınız aşina olsun yeter. yedi Şubat bin dokuz yüz yirmi dört tarihinde, bu arada şu tarihleri de birebir ezberlemenize gerek yok. Önemli hususlarda ezberlemeniz gereken yerlerde sizlere söyleyeceğim. Ama bunları özellikle ezberlemenize gerek yok. Sadece olay akışını iki bin yirmi dörtte böyle bir olay yaşandı diye biliniz yeter. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde milli mücadelede şehit olan gönüllü ve astsubayların ailelerine maaş bağlanmasına ilişkin kanun kabul edildi. Bu tarihten itibaren günümüze kadar da hala biliyorsunuz ki şehit ve gazi yakınlarına öncelikler, ayrıcalıklar tanınmaktadır. Pozitif ayrımcılık yapılmaktadır ve anayasada bu bildirilmektedir. Maaş bağlanmaktadır. Ee, şehitlerin dul ve yetimlerine arkadaşlar ayrıcalıklar tanınmaktadır. Bunlarla ilgili vatandaşlık dersinde de sorular çözdük. Yani her türlü gelebilir. Bakınız o ayrıcalığın, pozitif ayrımcılığın da temelinin atıldığı yıl bu sene yine yüzüncü yıl olarak karşımıza çıkmış. yirmi dokuz Şubat bin dokuz yüz yirmi dört Halife Abdülmecid için İstanbul'da son cuma selamlığı töreni yapıldı. Bakınız bunu önemsiyorum. Halife Abdülmecid'in daha önce arkadaşlar şöyle bir sorusu geldi. Abdülmecid'i yani son halife kim? Abdülmecid. Bakınız birinci, ikinci, üçüncü Abdülmecid falan yok. Çünkü bu bir padişah değil. Sadece halifelik görevi var. Ve son padişah Vahdettin'den sonra bir padişahımız yok. Abdülmecid'i kim seçti arkadaşlar? Saltanat kaldırıldı ama halifelik makamı devam ediyordu. Saltanat ne zaman kaldırıldı? Onu da hatırlatalım. bir Kasım bin dokuz yüz yirmi ikide arkadaşlar, ki daha sonra bayram olarak kutlanmış belli bir yıla kadar. bin dokuz yüz yirmi ikide ne yapıldı? Saltanat kaldırıldı. Saltanat laikliğin ilk adımıdır arkadaşlar. Halifeliğin kaldırılması değil, saltanatın kaldırılması laikliğin ilk adımıdır. Burada tufaya düşmüyorsunuz. Abdülmecid'i Türkiye Büyük Millet Meclisi seçti. Daha önce K P S S'de şöyle bir soru geldi. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin seçtiği ilk ve tek halife kimdir? Tek, ilk ve tek halife kimdir sorusu geldi. Cevap Abdülmecit'ti. Yani Abdülmecit babadan oğula geçen sistemde ya da Ekber Erşat sistemiyle gelen bir sistemin unsuru değil. Bunu Türkiye Büyük Millet Meclisi halife olarak seçti. Osmanoğullarından, soyundan gelen birini. Son cuma selamlığı ne demek? yirmi dokuz Şubat bin dokuz yüz yirmi dört Cuma günü son cuma selamlığını yaptıktan sonra halifelik kalkacak. Yani bundan kendisinin haberi yok ama halifelik kalkacak. O yüzden biz bunun son olduğunu biliyoruz da kendisi son olduğunu bilmiyor idi. Cuma selamlığı biliyorsunuz Osmanlı'da arkadaşlar, belki genel kültürde çıkmaz ama Osmanlı'nın kültür medeniyetinde bunu biliyor olmanız lazım. Padişahlar cuma selamlığına çıkarlar. Hatta yanlarında şehzadeleriyle beraber işte padişahım sen çok yaşa, senden büyük Allah var diye hani görmüşsünüzdür dizilerde böyle atla çıkarlar cuma namazını kılmaya. Bu odur. Ee, devam ediyorum şimdi. bir Mart bin dokuz yüz yirmi dört kilit noktalardan biri arkadaşlar. bir Mart bin dokuz yüz yirmi dörtte Türkiye Büyük Millet Meclisi açılış konuşması yapıyor. Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılış konuşmasını Cumhurbaşkanı yapar. Cumhurbaşkanı yapması bu teamül şeklinde ilerler. Yine vatandaşlık derslerinde bunları söylemiştik. Cumhurbaşkanı'nın görev ve yetkiler arasında da saymıştık. Eğer isterse ya da bir aksilik olmazsa Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılış konuşmasını arkadaşlar Cumhurbaşkanı yapar. Devamında Cumhurbaşkanımız Gazi Mustafa Kemal Atatürk bir şeyin ayak seslerini veriyor. Diyor ki öğretim birleştirilmeli, ordu siyasetten ayrılmalı. Şimdi hatırlıyor musunuz? Bir söz vardır. Efendiler yarın Cumhuriyeti ilan edeceğiz diye. yirmi sekiz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte söyleniyor ve yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte de Cumhuriyet ilan ediliyor. İşte onun gibi düşünebilirsiniz. Bir şeylerin ayak sesleri burada verilmiş. bir Mart bin dokuz yüz yirmi dörtte Mustafa Kemal Atatürk diyor ki öğretimi birleştireceğiz ve ordu siyasetten ayrılması gerekiyor. Bakınız bunların sebebini vesaire anlatıyor. Mecliste bir yer ediniyor. Yani mecliste milletin aklına bir giriyor. Tamam mı? Nabız ölçüyor da diyebiliriz. bir Mart bin dokuz yüz yirmi dört yılında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yapılan bu nabız yoklamasının ardından gelelim üç Mart bin dokuz yüz yirmi dörde arkadaşlar. Cumhuriyetin temellerinin sağlamlaştırıldığı bir tarihtir. Cumhuriyetin ilanından tam dört ay geçmişti ve artık Türkiye Cumhuriyeti hangi temel ilkelere dayanarak varlığını devam ettirecek? Bu tarihlerde yapılan kanunlar bunun önemli dayanak noktalarını oluşturdu. Buraya dediğim gibi sizlere giriş konuşmasında da bahsettiğim gibi söylediğim her kelimeyi yazmak istedim. Çünkü dinleyen engelli arkadaşlarımız da var. Odak sorunu yaşayanlar da var. Bir de yolda giderken kulaklıkla dinleyebilecek olan arkadaşlarım da olduğu için burada söyleyeceklerimi, anlatım tarzımı birebir yazarak yaptım. üç Mart iki bin yirmi dörtte geçtiğimiz Mart ayında arkadaşlar bir Milli Savunma Üniversitesi sınavı yapıldı. Milli Savunma Üniversitesi yapıldığı günde bu sorular konu anlatım müfredatına denk gelmediği için sorulmamıştı ama üniversite sınavına girdiğiniz zaman A Y T ve T Y T'ye sorulabilir. Neden? Çünkü artık müfredat bitmiş oluyor, okul bitmiş oluyor. Bu konuları işlemiş olmanız gerekiyor. A Y T ve T Y T öğrenciler için söylüyorum. K P S S için zaten mutlaka gelecek sorulardan biri olarak düşünüyorum. Direkt soru olmasa bile seçeneklerde gelecek ya da yorumlarınızda çıkacak karşınıza. Başlayalım bakalım. Devletlerin tarihlerinde önemli günler vardır. Bunlardan bazıları bayram olarak kutlanır ve her kuşağın bu özel günlerin önemini fark etmesi amaçlanır. Nitekim de yirmi üç Nisan, on dokuz Mayıs, otuz Ağustos'u kutluyoruz değil mi arkadaşlar?
Bunlardaki önemli amaçlardan biri de her kuşağın bu devletimiz için kuruluşundan itibaren önemli günleri her kuşağa aktarmak önemini fark ettirmektir. Amaç budur. Ülkenin geleceği adına önemli kararların alındığı günler olarak tarihteki yerini alan üç Mart bin dokuz yüz yirmi dört tarihi böyle günlerden biridir. yüzüncü yılını gururla kutladığımız Cumhuriyet'in ilanından dört ay geçmişti. Bu büyük devrimin ardından Türkiye Büyük Millet Meclisi kabul ettiği kanunlarla yeni Türk Devleti'nin hangi temel ilkeler içerisinde yükseleceğini ortaya koymuştur. üç Mart bin dokuz yüz yirmi dört tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi kabul ettiği kanunlar Türkiye Cumhuriyeti'nin laik ve çağdaş bir devlet olma yolunda attığı en önemli adımlar olarak tarihe geçti. Cumhuriyeti sağlam ve etkin kılacak bu önemli kanunlara şimdi değiniyoruz. Şurada altını çizdiğim hususa dikkat ediyorsunuz. üç Mart bin dokuz yüz yirmi dört tarihinde yapılan kanunların, kabul edilen kanunların laik, çağdaş bir devlet olmasına hususuna dikkat ediyorsunuz. Daha sonra yeni Türk Devleti'nin temel ilkeleri içerisinde, yani hangi temel amaçlar üzerinde yükseleceği yorumuna dikkat ediyorsunuz. Cumhuriyeti sağlam kılacak, etkin kılacak ilkeler olduğuna dikkat ediyorsunuz. Şöyle bir masa çizecek olsak, bakınız evde küçük sehpalar var ya, bu masanın tepesine Cumhuriyet diyecek olsak arkadaşlar, üç ayaklı bu evimizde eski evlerde bulunan üç ayaklı sehpaların üç ayağının, yani Cumhuriyeti sağlam temellere atan üç ayağının neler olduğunu görmüş olacağız. Tamam mı? Sevgili arkadaşlarım, bunların ilki ve bundan sonra yapılacak laik inkılapların tamamının önünü açan, dayanak olan halifeliğin kaldırılmasıdır. Öğretmenim bu cümlede ne demek istediniz onu da açıklayayım. Arkadaşlar İlk önce üç Mart'ta kanun sıralaması, kanun numaralarıyla, ki kanun numaralarını bilmenize gerek yok. Bunlar arkadaşlar hakimlik, kaymakamlık sınavına girecek arkadaşlarımız için önemlidir. Hangi kanun numarasıyla yaptığı, ama sizin bunları kesinlikle ezberlemenize gerek yok. Ama şunu bilin, kanunlar Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde üç Mart'ta sırayla kabul edildi. Yani sırayla tasarılar sunuldu, oylamalar yapıldı. Bunlardan ilki ve bundan sonra yapılacak, sadece üç Mart'ta değil, daha diğer günlerde de yapılacak inkılaplarının önünü açan, bunlara izin veren ve dayanak olan bir karardır. Bu halifeliğin kaldırılmasıdır arkadaşlar. Bizler bir Kasım bin dokuz yüz yirmi ikide saltanatı kaldırdık. Saltanatı kaldırdık ama halifelik devam ediyor idi. Halifeliğin devam etmesi daha sonra Türkiye Cumhuriyeti'nin temelleri için zararlı hususlar doğurmaya başladı. Zaten Cumhuriyetle vesaire bu ilişikli olan veya beraber yürütülebilecek bir husus değil idi. Ümmet anlayışı üzerinden yapılan cihat çağrısının bile, öğretmenim buraya kadar geldim bir durayım. Ümmet neydi? Arkadaşlar Osmanlı'da ümmetçilik vardı. Hatırlıyor musunuz? Ümmetçilik, yani Osmanlıcılık, Türkçülük, ümmetçilik, birçok şey Osmanlı yüz yılında, Osmanlı'nın dört yüz yılında arkadaşlar denendi ve devamında ümmetçilik anlayışı vardı. Biz halifeliği Memlüklerden ne zaman aldık? Yavuz Sultan Selim döneminde aldık. İlk halife olarak Yavuz Sultan Selim bu ünvanı kullandı. O zamandan günümüze devam etti. Halifelik nedir öğretmenim? İslam aleminin lideri gibi düşünün kendinizi. İslam aleminin liderliğini yapıyor. İşte bu ümmet anlayışı da buradan geliyor. Bunun üzerinden yapılan cihat çağrısının bile İslam coğrafyasında hiçbir karşılık bulamadığının en büyük kanıtı Birinci Dünya Savaşı'nda görülmüştür. Osmanlı Devleti çatısında olan Arapların dönemin süper gücü İngiltere ile kolayca işbirliği yapması belki de en çok yine İngiltere başta olmak üzere Hristiyan ülkelerini bile şaşırtmıştı. Öğretmenim ne demek istiyorsunuz? Birinci Dünya Savaşı içerisindeyken bizler Araplara ve İslam alemine cihat çağrısı yaptık. Bizlere yardım etmeleri için, bizimle beraber savaş hususunda yer almaları için. Lakin onlar ne yaptılar arkadaşlar? Çanakkale cephesinde de bu arada yoktur savaşan Arap. İki tabur gelmiş, iki taburun da çoğu zaten geri planda kalıp savaşmamışlar. Çoğu da kaçmışlar arkadaşlar. Bunlarla ilgili İlber Hoca'yı falan da dinleyebilirsiniz. Birinci Dünya Savaşı'nda Araplar Şerif Hüseyin'in etrafında toplanıp bizlere karşı gelip bizi sırtımızdan vurdular. İngiltere ile işbirlik oldular. Bu sadece bir, iki değil, daha sonradan da karşımıza çıkıyor bunlar arkadaşlar. Türkiye Cumhuriyeti'nin e, anlaşmaları yaptığı sırada, Lozan Anlaşmaları sırasında bize İngiltere'nin ya da yabancı devletlerin kışkırtmasıyla beraber ihanet eden çok fazla etnik grup oldu. E, bunlarla mücadele ettik. Bunları bugün eğer biz unutursak arkadaşlar, yarın tarih tekerrürden ibarettir. Yine karşımıza bir şekilde çıkacaktır. Ben bu konuda çok hassasım. İsterseniz milliyetçi deyin, isterseniz Atatürk milliyetçiliği deyin. Irk ayrımı yapmam ama geçmişini bilmeyen geleceğine adım atamaz mantığıyla düşünmekteyim. Dolayısıyla bakınız orada halife olarak, Osmanlı padişahı olarak çağrı yapan padişaha bile uymadılar. Neden biliyor musunuz? Arkadaşlar bizdeki halifelik ya da ümmetçilik ilk alındığında Yavuz Sultan Selim döneminde ne vardı? Osmanlı en parlak dönemlerini, yükseliş dönemlerini yaşıyordu. Hazinenin kapısına Yavuz Sultan Selim'in mührü vurulmuş, o kadar doluydu. Yani düşünün ki güç vardı. Ve biz o zaman halifeliği aldığımız zaman Osmanlı'ya karşı gelebilecek, hayır sen değil ben olabilecek, olacağım diyecek bir başka devlet de yoktu. İslam devleti de yoktu. Yani bizim halifeliğimize bağlı olmaları arkadaşlar zaten bizim Türklük anlayışımızdan gelen hoşgörü siyasetimiz, bizim Türklüğümüzden kaynaklanan anlayışımız idi. Ümmetçilik ya da halifelik zaten bize e, hani var olsa da olmasa da biz yine Türklük anlayışımızdan, Türklük e, unsurlarımızdan dolayı ayrım yapmayacak, hoşgörü siyaseti güdecek bir topluluk olarak var olduk geçmişten, Orta Asya'dan beri. Yani gücümüz bitince ümmet anlayışının da halifeliğin de bir manası kalmadı. Bunu Birinci Dünya Savaşı'nda görmüş olduk. Öğretmenim, halifelik neden bizi tehdit etti? Halifelik neden sıkıntı yarattı? Onlarla ilgili Ö S Y M'de daha önce seçeneklerde çıkmış hususlardan değerlendirmelerimizi de yapalım. Halifelik bir kere ulusal egemenlik ile çatışmaktaydı. Milli egemenlik ile çatışmaktaydı. bin dokuz yüz yirmi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılmasından beri amacımız nedir? Ulusal egemenlik, milli egemenlik. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir ibaresiydi. Yani egemenlik yetkisini kullanmak halka, halka da temsil yetkisiyle kime verildi? Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne verildi. Değil mi? Yasama yetkisi devredilemezdi. Bunu da hatırlayalım. Hadi oradan buradan birleştirelim biz bu konuları. Çünkü vatandaşlıktan ayıramazsınız bu konuları. Yönetimde iki başlılık yaratması. Öğretmenim, yönetimde neden iki başlılık yaratılıyor? Biz zaten bin dokuz yüz yirmi iki yılında saltanatı kaldırdık. Halifelik sadece halifelik makamı dini bir makam olarak kalacaktı. Neden yönetime, yürütmeye karışıyor mu ki acaba? Evet arkadaşlar, yürütmeye karışmaya devam etti. Halife olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin seçtiği Abdülmecit yerinde durmadı. Osmanoğulları soyundan gelmesi itibariyle kendinde hala yürütmeye karışma, iç ve dış siyasete bulaşma gibi işlemler yaptığı görüldü. Kendini devlet başkanı sanan halifenin devlet işlerine karışması, aynı zamanda bir de diğer ülkelerin, bakın diğer yabancı ülkeler ya da İslam ülkeleri, Türkiye Cumhuriyeti'ne karşı olan ülkelerin ona yazdığı mektuplar var. Mesela şey diye başlıyor. Sevgili devlet başkanım, halifem Abdülmecit Hazretleri diye Türkiye Cumhuriyeti'nin varlığı ispatlanmış, işte Cumhuriyet ilan edilmiş vesaire ama ülkemize hala bu şekilde mektuplar geliyor. Neden? Çünkü zaten bunlar kışkırtmak amaçlı yapılmış şeyler arkadaşlar. Bunlar Cumhuriyeti sarsacak hususlar, halkı galeyana getirecek hususlar. Bunun da en büyük kanıtı ne biliyor musunuz? Aklınızda ve gözünüzde bulunsun. Bu mektuplardan bir tanesi hatta Hindistan'dan gönderilmişti sanırım. Bu mektuplardan bir tanesi Tanin adı verilen Cumhuriyet karşıtı olan bir dergide yayınlanıyor. Bu dergide yayınlandıktan sonra ortalık biraz daha kıpırdanmaya başlıyor. Neden öğretmenim? Neden? Tamam, saltanatı kaldırılmış olabilirsin ama hala Osmanoğulları soyundan birileri ülke içerisinde var.
Bu ne? Saltanat yanlılarını, halife yanlılarını, cumhuriyet karşıtlarını yine bir adam etrafında toplamak için yeterli bir sebep. Diyorlar ki zaten bunlardan birileri ülkede var ve halife, biz yine arkadaşlar gidelim onun etrafında toplanalım, cumhuriyet rejimine karşı ayaklanmalar yapalım, düzeni bozalım diyorlar. E bunlar için de hazır biri var zaten. Tamam mı? Bunlar yorum kısmı. Peki öğretmenim şurada bak önemli bilgiye gidiyoruz. Şimdi üç Mart bin dokuz yüz yirmi dört tarihinde Şanlıurfa Milletvekili Şeyh Saffet Efendi, isim olarak tarihte geleceğini sanmıyorum ama güncelde geleceğini düşünüyorum. Ya da Şeyh Saffet Efendi'yi sormasa bile üç Mart'ta halifeliğin kaldırılması teklifini hangi ilin milletvekili vermiştir derse Şanlıurfa milletvekili diyebilirsiniz. Kim vermiş derse Şeyh Saffet Efendi diyeceksiniz. Tamam mıyız öğretmenim? Evet. Şimdi Şeyh Saffet Efendi ve elli üç arkadaşı halifeliğin kaldırılmasıyla, bakınız halifeliğin kaldırılması ile, tamam mı, Osmanoğullarının soyundan olanların Türkiye dışına çıkarılması hakkında on iki maddeden oluşan bir yasa önerisi hazırladı. Bakınız bu Şeyh Saffet Efendi'nin vermiş olduğu yasa tasarısının içerisinde sadece halifeliğin kaldırılması yok. Hem halifeliğin kaldırılması hem de Osmanoğulları soyundan olanların Türkiye vatandaşlığından çıkarılıp Türkiye dışına çıkarılması hakkında bir kanun tasarısıdır. on iki maddeden oluşmaktadır. Yasanın gerekçesi de vardır arkadaşlar. Milletvekilleri hatırlayın vatandaşlıktan kanun teklifini kim verebiliyordu? Yani özel kanunlar değilse eğer kanun tekliflerini bir milletvekili dahi verebiliyorlardı. Yasanın gerekçesi olarak da şunu sunuyor Şeyh Saffet Efendi ve arkadaşları. Türkiye'yi iki başlılıktan ve hilafet elbisesi altında hanedan tehdidinden kurtarmak amacıyla diyor bu yasayı veriyorum. Hilafet tehdidi altında, hanedan tehdidi altında, yani hilafet kisvesiyle, din kisvesiyle dini kullanarak tekrar yürütmeye alet olacaklarından korktuğumuz için veriyoruz bunu. Dini kullanacaklarından korktuğumuz için veriyoruz bunu diyor Şeyh Saffet Efendi ve arkadaşları. Bu kanun teklifi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görüşülüyor. Nerede? Genel kurulda görüşülür değil mi arkadaşlar? Genel kurulda. Oturuma katılan yüz elli sekiz üyenin yüz elli yedisinin oyuyla kabul ediliyor. Öğretmenim şunu ezberlemene gerek var mı? Hayır, şunu ezberlemene gerek yok. Sadece buradan vatandaşlık konusuna değinmek için e, bu bilgiyi buraya yazdım. Hatırlatma yapmak istiyorum sadece. Günümüzde bir kanun teklifinin kabul edilebilmesi için toplantı yeter sayısı iki yüzdür. Bakın günümüzden bahsediyorum. Şu an günümüzden bahsediyorum. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'ndan günümüzden toplantı yeter sayısı iki yüzdür ve iki yüz kişi toplansa bile arkadaşlar basit çoğunlukla kabul edilir Kanunlar toplantıya katılanların salt çoğunluğuyla, ama bu sayı yüz elli birden az olamaz. Yani günümüzde verilmiş olsaydı bu kanun teklifi, tamam mı? yüz elli sekiz tane kişi katılmış ya, o yüzden toplantı yeter sayısını sağlamamış olacaktı. iki yüz kişinin katılması gerekecekti. Buradan bu çıkarımı yapalım. Sorular üzerinden gidelim. Ben ÖSYM olsam sorarım. Bakınız böyle bir şeyi hem iki, bir taşla iki kuş vurmuş olurum ama ÖSYM bu kadar şey yapmıyor arkadaşlar. Bu kadar uğraşmıyor sorularla. Böylece halifelik kaldırılmış oldu mu? Kaldırıldı. Laiklik burada bağdaştırılan en önemli ilke olarak karşımıza çıkacaktır. Arkadaşlar, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde çıkan kanunlarla Atatürk ilke ve inkılaplarından hangisi arasında bağlantı vardır soruları hep karşımıza çıkmaktadır. Mesela bir şey veriyor. Halifeliğin kaldırılması hangi Atatürk ilke ve inkılaplarından biriyle alakalıdır ya da değildir soruları karşımıza çıkıyor. Bunlarla ilgili de bilgileri ben araya yapıştıracağım. Sadece yüzüncü yıl değil de hani bir taşla üç beş kuş birden vurmaya çalışıyorum. E, laikliğin ilk adımı nerede atılmıştı arkadaşlar? Saltanatın kaldırılmasıyla. Halifeliğin kaldırılmasıyla da laiklik güçlendi. Laiklik halifeliğin kaldırılmasıyla daha da güçlendi. Tamam hocam. Osmanoğulları aile bireyleri ise Türk vatandaşlığından çıkarılıp ülke dışına sürgün edildi. Nereye gittiler arkadaşlar bunlar? İsviçre'ye gittiler. Osmanoğulları ve aile bireyleri Türk vatandaşlığından çıkarılıp, hatta bunlar bir anda gönderilmedi. İşte erkekler bir zaman gitti, kadınlar bir zaman gitti, işte kadınlarla çocukları falan. Hani öyle birisi hepsini birden hurra diye göndermedi. Önce erkekleri gönderdiler. Dediler yerinizi falan bir yapın, çocuklarınızı karılarınızı öyle gönderelim yanınıza dediler. Bununla beraber şimdi Osmanoğullarının yurt dışına çıkarılması da neyle alakalı? Bak bu halifelik ve Osmanoğullarının yurt dışına çıkarılması. Biz bir kere ümmetçilikten milliyetçiliğe geçtik artık, tamam mı? Ümmetçilikten milliyetçiliğe geçtik. Bak bu önemli bir husus. Daha önce seçeneklerde yer aldı. Daha sonra arkadaşlar Osmanoğulların aile bireylerinin yurt dışına gönderilmesi, halifeliğin kaldırılması cumhuriyetçilikle alakalı mı? Evet öğretmenim, cumhuriyetçilikle alakalı. Hatta cumhuriyetçiliğin temellerini daha da sağlamlaştırdı. Halkçılık ilkeleriyle alakalı mı? Evet öğretmenim, halkçılık ilkesiyle de alakalı. Çünkü biliyorsunuz ki halkçılık kanun önünde eşitliği, aynı zamanda hiçbir zümre arasında işte e, farklılık yaratamayacağını, herkesin eşit olduğunu belirten bir ilke, temelleri buna dayanır. Dolayısıyla Osmanoğullarına yapılan ayrıcalık, halifeliğe, padişahlığa yapılan ayrıcalık son bulduğu için halkçılık ilkesi de burada bağdaşmaktadır. Öğretmenim, ben sana burada bir şeyi daha anlatacağım. Yorum sorularında çıkabilir diye ya da e, mantığına otursun ki daha kolay anla diye. Ama önce değineceğim bir nokta, bir husus daha var. Şimdi arkadaşlar, öz kültüründe, yani Orta Asya'dan itibaren, Türklerin varlığından itibaren, var olmasından itibaren dindarlığa saygılı olan ama dinciliğe asla yer vermemiş olan, kadını her zaman baş tacı yapıp o saygıyı her zaman göstermiş olan Etnik ve dinsel hiçbir ayrım gözetmeden herkese eşit bir hoşgörüyle yaklaşmış olan Türk ulusuna tam anlamıyla uygun bir adımdır bu yapılanlar gençler. Neden öğretmenim? Bakınız zaten Atatürk İlke ve İnkılaplarının on ikinci sınıf İnkılap Tarihi kitabında da bunu anlatmakta. on ikinci sınıfların İnkılap Tarihi kitabında da anlatmakta. Atatürk İlke ve İnkılapları arkadaşlar Türk ulusunun kültürüne dayanarak ortaya çıkmış, çağdaş medeniyet seviyelerine ulaşmak için ortaya çıkmış e, ilke ve inkılaplardır. Buna göre yapılmış, buna göre düşünülmüştür. Yani her zaman Türk kültürünün, Türk ulusunun karakteristik özelliklerine uygundur arkadaşlar. Atatürk ilke ve inkılapları diye bahsettiğimiz yapılar aynı zamanda yapılan inkılaplar da, yani şapka kanunu, soyadı kanunu vesaire, bunlar da arkadaşlar Türk ulusunun kimliğiyle uyuşmaktadır. Sorularda yorum olarak karşınıza çıkabilir. Cumhuriyetin karakteristik özellikleri bunlarla beraber daha da pekişti. Daha sonraki inkılapların önü açılmış oldu. Diğer devletlerin iç işlerimize karışması önlendi. Saltanat yanlılarının umudu kalmadı ama bununla beraber kışkırtmalara da açık hale geldiniz. Mustafa Kemal Atatürk diyor ki ne benim iç işlerime karışsınlar ne de ben başkalarının iç işlerine karışayım. Başka devletlerin iç işlerine karışayım. Yurtta sulh, cihanda sulh arkadaşlar. Bu arada bu cümlenin de sorulabileceğini düşünüyorum. Biliyorsunuz en son işte Fenerbahçe Galatasaray maçında bu söz yüzünden olaylar yaşandı. Yurtta sulh, cihanda sulh. Aynı zamanda Türkiye Cumhuriyeti'nin yüzüncü yılında da çok fazla değindi. İstikbal göklerdedir. Alper Gezeravcı ile beraber ya da uzay çalışmalarıyla beraber önemli olan hususlardan biri. Bu arada birkaç tane daha böyle söz var. İlerleyen yerlerde söyleyeceğim. Biliyorsunuz şey yapıyorlar, işte sözü verip bu sözü nerede kullanmıştır, hangi amaçla kullanmıştır gibi e, sorularda sorabiliyorlar. O yüzden ben diyorum ya, bu bin dokuz yüz yirmi dört yüzüncü yıl videosunu arkadaşlar şu anda uzun bulabilirsiniz ama hem vatandaşlığa değiniyorum, hem güncele değiniyorum, hem de birçok noktaya değiniyorum. Çünkü bir taşla birkaç kuş vuralım. Video biraz parça halinde olacak, çok uzun olacağı için sizler de sıkılmayın diye, ama boşa geçmeyecek, emin olabilirsiniz. Şimdi öğretmenim, halifelik kaldırıldı, halifelik kaldırıldı, saltanat kaldırıldı. Artık Osmanlı Devleti her şeyiyle tamamen bitmiş oldu. Zaten bin dokuz yüz yirmi üç Cumhuriyet'in ilanıyla bunu ispatlamıştık. Şimdi saltanat yanlılarının da bir umudu kalmadı. Neden? Osmanoğulları artık Türkiye'den gitti. Şimdi çoğu insanın aklında şöyle bir düşünce oluşuyor. Ya adamların dursaydı ülkeleri, vatanları neden? Benim kanımca, benim fikrim. Katılırsınız ya da katılmazsınız. ÖSYM yorumlarına da yer vereceğim ama önce kendi fikrimi söylemek istiyorum arkadaşlar. İstanbul işgal edilirken Topraklar satılırken ya da Sevr Anlaşması Ankara ve çevresi sadece bize bırakılırken, Ölü Doğan Anlaşmayı da hatırlayın, Sevr Anlaşması'nı. Neden bu Osmanoğullarından, hadi padişah hiçbir şey yapamıyor, neden bu Osmanoğullarından birileri de çıkıp da bir şeyler yapmadı? Neden herkes koltuk sevdası, makam sevdası uğruna sesini kesti, kapattı? Bakın bundan önceki padişahlar için bir şey demiyorum. Son dönemler için diyorum. Zaten onların soyundan, onlardan kimse kalmadı. yüz yıl itibariyle dört yüz yıl yaşayacak halleri yok. Arkadaşlar son kalan Osmanoğullarının gerçekten gaye ve amaçları farklı noktalardaydı artık. Yani önemli olan varlıklarını kaybetmemekti. Benim düşüncem bu. Yani dolayısıyla biz o kurtuluş mücadelesini verirken Kuvayi Milliye Birliklerine karşı Kuvayi İnzibatiyelerin oluşturulması, işte damatların başa geçip en başta damat Ferit gibi insanların milli mücadele karşıtı e, hareketler yapması ne kadar doğruydu sizce? Yani ne kadar doğruydu? Hani bunu bir düşünebilirsiniz. ÖSYM yorumuna geldiğimiz zaman da evet, saltanat yanlılarının umudu kalmadı arkadaşlar ve Osmanoğullarının tekrar e, birlikte toplanıp biz bu ülkenin e, yönetiminde söz sahibiyiz diyebilme hakkı kalmadı. Bu arada halifelik veya saltanatı kullanarak iç işlerimize karışacak olan diğer İslam devletleri ya da diğer yabancı devletlerin bu işlerimize karışmaları engellenmiş oldu. Yani tamamen hür, bağımsız, hiçbir şekilde kimsenin bize müdahale de edemediği bir sisteme geçmiş olduk arkadaşlar.